Eskiden evimizin kapısını kapattığımız zaman aile içeride dört duvar arasında bir gruptuk ama şu anda evlerimizin gerçekten kapısı açık.
Kişi ilk başta şöyle başlar. Bir kereden bir şey olmaz.
Hı. Bir gün psikiyatr kendisini çağırmış, demiş ki derhal kaç.
Alkolizm geliştikten sonra kanseri tedavi etmek bunu tedavi etmekten daha kolay.
Milli Piyango gibi şans oyunlarının devlet eliyle olması biraz bu durumu normalleştiriyor gibi.
Bir birim kullandınız, elli birim salgıladı ya, ikinci kullandığınızda bu sefer elli birim salgılamayacak.
Hı hı.
O elli birime ulaşmak için daha fazla kullanmaya başlayacaksınız.
Doz artırmak zorunda kalacaksınız.
Evet, dozu artacak.
Hı hı. Artık çocuklarımızın ebeveynleri biz değiliz. Onların değerleri de farklı, onları yetiştirenler de farklı.
Tetikleyen nedeni buluyoruz. Çocuklukta bunu etkileyen faktörleri buluyoruz.
Hı hı.
O anda o bağımlılığa götüren bir duygu var. O duyguyu hissettiğinde bağımlı davranışa dönmek yerine alternatif davranışa dön.